Bizim sisteme yüklediğimiz fotoğraf bu.
Ben değilim bu.
Ama sizden gelen fotoğraf bu.
Yo, o ben değilim.
Şimdi yanlış bir fotoğrafla başvuru yapmak vizemizin reddedilmesine kadar ne sorun yaratabilir.
Hı hı.
Ama sizden geldiği için Kevser Hanım bunu dosyaya koymuştur.
Bakalım. Benim Gmail'imden geldiyse hemen kontrol edeyim.
Tamam, ben de Kevser Hanım'a bir bakayım. Fotoğrafla ilgili bir sıkıntı vardı. Yüklemişiz ama
Benim gönderdiğim fotoğraf bu.
öyle bir fotoğraf yok ama bizim elimizde.
Dosyaya onu mu almış?
Evet. Kevser Hanım aslında çok dikkatlidir, böyle şeyler yapmaz ama.
Şu formu doldurarak belki telafi edebiliriz.
Telafi mi?
Ama bunu bana bir çevirseler burada ne yazıyor ben?
Ben çevireyim hemen. Vize onay tarihi bugün. Pasaport ve isim bilgileri de size ait.
Hı hı.
Vize onay tarihi.
Vizem onaylandı mı? Ciddi misiniz?
Bu taraftan görmem lazım. <laughs> En başta söylediğim her şey doğru. Gerçekten pasaport fotoğrafını hiç benzetemedim size. Hemen bir şaka planladım. <laughs> Çok spontane oldu. Hayırlı olsun.
Vizem onaylandı. Teşekkür ederim. Düşüncelerim neyle ilgili? <laughs> Ben neredeyim? <laughs>
Bir saat içinde vize almanızla ilgili, muhteşem şakayla ilgili.
Ya şöyle, ben his olarak bunu hissediyordum ama gerçekleşmesi bambaşka bir şey. Rüyada gibi hissediyorum kendimi.